Ama biz Büyük Birlik Partisi olarak ve Cumhur İttifakı olarak diyoruz ki siz bunları ancak rüyalarınızda görürsünüz. Biz de sizin rüyalarınızı ve hayallerinizi kabusa çeviririz. Evet, evet, kabusa çeviririz. Çünkü P K K, H D P bir an önce hapisten çıksın diye Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Akşener'in, Karamollaoğlu'nun kulis çalışmaları yaptığı, açık beyanlarda bulunduğu otuz yedi masum insanın azmettiricisi, katillerinin azmettiricisi Demirtaş içeriden çıksın diye kampanya başlatanlar, Demirtaş'ta, P K K'da, H D P'de diyor ki Kürt sorunu statüsel bir sorundur. Yani biz diyor statü istiyoruz. Yani biz özerklik istiyoruz. Biz ana dilde eğitim istiyoruz. Biz anayasadan Türk kavramının çıkarılmasını istiyoruz diyorlar. Daha da ilerisi devlet kuracağız diyorlar. Ve bakın sözde böyle paçavra haritalar yayınlıyorlar. Böyle paçavra haritalar yayınlıyorlar. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, Sayın Karamollaoğlu, Davutoğlu, Babacan hiç bunlara karşı ses yükselttiğini gördünüz mü? Görmediniz. Ama biz Büyük Birlik Partisi olarak ve Cumhur İttifakı olarak diyoruz ki siz bunları ancak rüyalarınızda görürsünüz. Biz de sizin rüyalarınızı ve hayallerinizi kabusa çeviririz diyoruz. Evet, evet, kabusa çeviririz. Sularla bu haritaları rüyalarınızda görürsünüz. Evet. Başka hiçbir yerde göremezsiniz. Ancak rüyanızda görürsünüz bu haritaları. Evet. Başka hiçbir yerde göremezsiniz. Neymiş? Efendim, sözde P K K devleti kuracaklarmış. Şimdi Irak'ın bir bölümü, Suriye'nin kuzeyi, efendim bizim ülkemizin bazı şeylerine göz dikmişler. O gözleri de oyarız. Bugüne kadar fırsat vermediğimiz gibi bundan sonra da fırsat vermeyeceğiz. Bakın mecliste tezkere oylandı. Değil mi? Suriye ve Irak'a asker gönderme tezkeresi. Bugüne kadar bu tezkereye evet diyen C H P bir anda hayırcı oldu. Kardeşim sen buna iki sene önce evet demişsin, dört sene önce evet demişsin. Hem de evet derken bunu askerimiz için, Mehmetçiğimiz için, onların ailesi için yaptığını söylüyorsun. Peki şimdi niye evet demiyorsun? Sudan sebepler.
Efendim neymiş? Tezkerenin süresi iki yılmış. Ne olur ya, bir yıl olsa ne olur, iki yıl olsun. Neticede bunu kullanacak hükümet. Seçimde yeni kurulan hükümet ister kullanır ister kullanmaz. Neymiş efendim? Tezkerede yabancı asker yazıyormuş. Daha öncekilerde yazıyor. Sen yabancı asker deyince kanuni olarak, yasal olarak ne anlıyorsun kardeşim? İlla Amerikan askeri ya da Rus askeri mi anlıyorsun? Bize göre elbette ki yabancı değil kardeşimiz, ama anayasaya göre, uluslararası hukuka göre yabancı diye nitelendirilen kardeş ve soydaş ülke askerleriyle belki biz operasyon yapacağız. Belki Azerbaycan askerleri orada olacak. Aynen bizim Karabağ'da olduğumuz gibi. Evet. Yani belki Pakistan askerleri orada olacak. Senin bu kadar da mı kafan basmıyor? Yani yabancı asker deyince sen ne anlıyorsun? Onun için ama esas sebep ne? Esas sebep H D P'nin gönlünü yapmak. Bir görev dağılımı yapmışlar. C H P hayır diyecek, H D P'li tutacak, oyunu tutacak, Millet İttifakı'nın içinde tutacak, desteğini alacak. İYİ Parti de evet diyerek yumuşak evetle milliyetçi oyları tutacak. Ama samimi olmadıkları nerede gözüktü biliyor musunuz? Önce Meral Hanım partileriyle Siirt'e gitti, Kurtalan'a. Orada bir H D P'linin P K K'lının dükkanına girdi. Adam açıkça ayrı bir bölgeden bahsetti. Ayrılıkçı bir dil kullandı. Tırnak içinde burası Kürdistan, siz bunu niye söylemiyorsunuz dedi. Niye söylemiyorsunuz dedi. Meral Hanım sus pus, lafı eveliyor, geveliyor. Yanındakiler sus pus. Hele bir küfürbaz var biliyorsunuz, ahlaksız, şahsiyet fukarası. Mecliste de grup başkan vekili yapmışlar. Bingöl'de şehidimizin bacısına küfredecek kadar alçaklaşan o alçak P K K'lı Kürdistan dediğinde sesini çıkaramıyorlar. Tamam mı? Yani şehitlerimizin ailelerine küfrediyorlar, bacılarına küfrediyorlar ama iş P K K ve H D P'lilere gelince seslerini çıkaramıyorlar. Yazıklar olsun diyorum, yazıklar olsun. Hayır.
Bir de sözde milliyetçiyiz diye ortalıkta dolaşıyorlar. Bir de milliyetçiyiz diyenler orada nasıl duruyor? Bunlara nasıl tahammül ediyor? Bunlara nasıl ses çıkarmıyor? Bunu da anlamış değilim. Demek ki bunlar siyaseti devlet için, ülke için, millet için değil, şahsi çıkarları ve menfaatleri için yapıyorlar. Çünkü ses çıkarsalar o parti onu durdurmazlar. Şehidin bacısına küfredeni durdururlar ama bir tanesi benim buradan söylediklerimi o partide söylese onu orada emin olun durdurmazlar. Şimdi bakıyoruz ne yapacaklar şehidimizin bacısına küfreden bu aşağılık küfürbazla ilgili, bu ahlak fukarasıyla ilgili, bu çukur adamla ilgili ne yapacaklar diye bekliyoruz. Kamuoyuna yansıyan neymiş? Grup başkan vekilliğinden alacaklarmış. Eğer siz onu partinizde tutmaya devam eder, milletvekili sıfatı taşımasına müsaade ederseniz biz de millet de bunu reddeder, kabul etmeyiz. Şehidimizin bacısına küfreden bir milletvekili olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bulunamaz. Milletvekili sıfatı taşıyamaz. Çünkü biz bu vatanı şehitlerimize, gazilerimize borçluyuz.